X artı 1, pardon, x eksi 1 ile kalansız bölündüğüne göre x eksi 1 ile bölümünden kalan sıfırdır. Kalansız bölünmekten kastedilen şey şudur. Kalanın sıfır olması. Eğer x eksi 1 ile bölümünden kalanı arıyorsak x eksi 1'i sıfıra eşitlemeliyiz. Buradan x sayısı 1 gelir. İfadede x yerine 1 yazdığımız zaman kalanı bulmuş olacağız. Kalanı yazıyorum. X yerine 1 yazılırsa kalan bulunur. Yazıyorum yukarıda x yerine 1'i. Eksi 1'in kübü artı m çarpı 1'in karesi artı n çarpı 1 artı 4. Bu da kalanı veriyor. Kalanımız da 0. Şurası eksi 1 artı m artı n artı 4 eşittir 0. Eksi 1 artı 4 3 yapacak. Yani m artı n artı 3 eşittir 0. 3'ü de yollarız karşıya. Buradan m artı n eşittir eksi 3 gelir. Evet, var mı anlaşılmayan?